Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sultan Papağanı Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalamarı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, kalamar nedir? Kalamar kısacası kalsiyum kaynağıdır kuşlarımıza. Ne tür durumlarda kullanırız kalamarı? Birincisi, kalamar kafeslerimizde olmazsa olmaz bir üründür. Her zaman kalamarı bulundurmak zorundayız. Özellikle yumurta dönemlerinde, yavrulama dönemlerinde, yani yumurtanın kabuğunu oluşturan kalsiyumun ana ham maddesi olarak düşünebilirsiniz. Kalamarı e, mevsimi vardır. E, sübye balığının sırt kemiğinden çıkar. Onun görselini videonun sonuna koyacağım. Doğal bir kalsiyum kaynağıdır. Kemik, gaga, tırnak sağlığı için çok önemli bir e, gıda olarak görebilirsiniz. Hatta bakın, bebek papağanımız bile şu an ufaktan tırtıklamaya başladı. Yemeği bilmese de merak ediyorlar. Kalamarın bir farklı özelliği de kimsenin bilmediği stres azaltıcıdır arkadaşlar. Neden kalamar stresi azaltır papağanlarımızda ve kuşlarımızda? Bakın şu, şu kazıma olayı var ya, bakın gagasıyla şöyle yaptığında. Bu kazıma olayıyla papağanımız kendine bir odak noktası seçtiği için çok rahat bir şekilde stresinin azaldığını gözlemlemekteyiz. Kalamarı kafesinizde bulundurmanız gerekiyor. İnternete sübye balığı kemiği de yazarsanız herhangi bir yerden temin edebilirsiniz. Bu seriyi devam ettireceğim arkadaşlar. Abone olmayı, kalp göndermeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sultan Papağanı dünyasından kucak dolusu sevgiler.